Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır karşınızda yoktum arkadaşlar.
Bence sen birinci bölümde olma.
Bu diziyi çekmekle uğraşıyorduk. Hadi bakalım başlayalım. Öf ya, inşallah bugün arkadaş bulurum ya. Yıllardır hiç arkadaşım yok. Hep bana zorbalık ediyorlar. Hadi gideyim bakayım. Hoca daha gelmemiş. Hiç kimse daha gelmemiş. Ben çok çalışkanım çünkü.
Evet çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Ben Yarasa Raven, öğretmeniniz. Şimdi yeni bir öğrenci geliyor. Oturun lan yerlerinize. Evet, yeni öğrenci. Gir bakayım yeni öğrenci.
Dur bekle.
Ay yine öğrenci kullanmaya hazırım. Merhaba hocam.
Ay otur bakayım yerine. Kendini tanıt.
Ben Emma. Zaten beni önceden biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Hepinizle iyi anlaşacağımı düşünüyorum. Şu arkadaşın yanına bir oturayım. Ya ben bununla arkadaşlık yapabilirim vallahi ya. İnşallah kabul eder. Öğretmen ders anlattıktan sonra. Teneffüs çocuklar. Allah teneffüs. Olamaz gitti. Hayır hayır, yakalamam lazım onu. Hey. Efendim. Merhaba. Evet. Arkadaş olmak ister misin? Cidden mi? Ah, bunu duyduğuma çok sevindim. Ah, yine kullanacak birileri. Çok sevindim. Tabii ki isterim. Oley, benim de hayatımda ilk defa arkadaşım olacak. Haydi çocuklar derse. Gel derse birlikte gidelim bari. Dersten sonra. Ve öğle teneffüsü olur. Hadi arkadaşım gidelim. Ve güzelce konuşurlar. Evet bence de. Ah, akşam oldu. Sonunda bütün dersler bitti. Artık bir şekilde onun evine gidip bütün ödevlerimi yaptırmam lazım. Gel bak, burası benim evim. Ay bence de çok güzel. Ve iş uyumaya gelir. Ya kanka ya, çok uykum geldi ya. Canım ya, seni çok seviyorum. Ne olur bugün ödevlerimi sen yap. Öf ya, tamam kanka. Ve Emma uyumaya giderken ve balonla oynarken kendi de Emma'nın ödevlerini yapar. Sabah olunca ah uyuyakalmışım. Kanka hadi okula gitmemiz lazım. Hadi. Hadi okula gidelim.
Ulan geri zekalı, beni niye uyandırmadın sen? Kanka ne kızıyorsun? Salak. Allah Allah ya. Da arkadaşımla oynuyorum ben. Git yürü derse. Bugün de gözüme gözükme. Kanka niye kızıyorsun? O kadar ödevini yaptım ya. Madem erken uyanmak istiyor. O zaman yani alarm kursaydı. Bu ne ya? Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar da kısa çekebildim. Çünkü gerçekten çok az vaktim var. Haftaya yeni bölüm gelecek. Tabii ki videosuz bırakmam sizleri. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.